Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kasamız küçük olduğu için yeni kasa aldık. Onun incelemesini yapacağız. Kasamızın markası arkadaşlar Cougar Silver Gemini S diye geçiyor. Gümüş renginde bir kasa. Önde RGB ışıklandırmalar var. Kutusundan çıkarttığımız zaman da nasıl bir görüntüsü var size göstereceğiz. Hemen kutu açılımına geçelim. Kasamız tasarımıyla dikkat çekiyor. Ön tarafında power, 3.02 adet USB var. 2.0 bir tane USB, jack girişleri, bir de RGB aydınlatma girişleri. RGB değiştirme daha doğrusu, açıp kapatma. Bunları da sökelim. Şurada bir logomuzu görüyoruz markamızın. Toz filtresi var. Büyük bir toz filtresi. Buraya sıvı soğutma takabiliyoruz. Yan taraf temperli cam. Bu taraf alüminyum normal, metal, demir. Power'ın gizleme bölümü var alt tarafta. Kasayı yan çevirip açalım içini. Kasayı bu vidalarından elle çevirerek açıyoruz. 4 adet vidası var. Bunlara dikkat etmeliyiz. Fazla sıkarsak çat kırılabiliyor camlı. Vidaları söktük ve kapağını açıyoruz şu anda. İçinde kuş göndermişler arkadaşlar, bir adet. Kumru kuşu göndermişler. Bunu da kenara alıyoruz. Sanırım bir ekran kartı da alacağız kuşu da. Şimdi anakart montajımıza geçebiliriz. Evet, burada da hard disk çekmecelerimiz var. İçine bir adet kutu göndermişler. Vidaları var içinde. Ve kablolarımız bulunuyor. Bizim anakartımız, verilerimiz, fanlarımız, işlemci soğutucumuz, ekran kartımız büyük olduğu için bu kasa yeterli değil bizim için. Bunu aktaracağız şimdi arkadaşlar ve rahat kullanacağız. Kasamızın her şeyini monteledik. Her şeyi tamamladık. Kasamızın öncelikle en başta kablo kalabalığından kurtulduk. Hard diski de buraya gizledik. Ya daha doğrusu gizli bölmesine sakladık. Power da burada. Buraya SSD takılabiliyor birçok. Arka tarafa da aynen öyle takılabiliyor. Ve yükseltmeye açık. Burada hava filtresi de var. Alt tarafta da hava filtresi var. Burada. Buraya sıvı soğutucu da takabiliriz. Böyle bir kasaydı arkadaşlar. Şimdi takıp test edelim. İlk startı verdik. Böyle bir RGB'mizi de açalım. RGB geçişleri hepsi. Kırmızı, yeşil, yeşil, sarı, mavi.